Dijital dönüşüme hazır mısınız? İşletmenizin kaynaklarını yeterince verimli kullandığınızı düşünüyor musunuz? Zamanınızı, insan kaynaklarınızı ve sermayenizi tek bir sistem üzerinden daha etkili bir şekilde yönetmek istemez misiniz? Biz İletişim Yazılım olarak 1994 yılında Bursa'da kurulduğumuz günden beri bu kaynaklarınızın yönetimi için dijital dönüşüm çözümleri geliştiriyoruz. Esnek program yapımızla Türkiye'nin her yerindeki müşterilerimize rekabet güçlerini arttırmak için ileri teknolojilere dayalı bilgi sistem çözümleri götürüyoruz. 25 yılı geride bırakan kanıtlanmış tecrübemizle başta İstanbul, Ankara, İzmir ve Bursa olmak üzere Türkiye'nin her yerinde verimlilik arttırıcı akıllı fabrika çözümleri sunuyoruz. Gıda ve ilaçtan tekstile, savunma sanayinden plastik, kauçuk ve otomotive sektör bağımsız çözümler üretiyoruz. Üretim süreçlerinin detayına olan hakimiyetimiz, teknolojiyi etkili kullanmamız ve kendi geliştirdiğimiz uygulama metodolojimizle projelerimizde başarıyı garantiliyoruz. Bunların başında üretimin tüm süreçlerini yönetmek amacıyla kendi mühendis kadromuzla geliştirdiğimiz Coral Reef gelmektedir. Coral Reef, işbirliği içerisinde olduğumuz üniversitelerden aldığımız güçle MES, Manufacturing Execution System disiplinine göre geliştirilmiş bir MES yazılımıdır. Coral Reef, ham madde girişinden sevkiyata kadar tüm süreçleri yönetmenizi sağlayan, detaylı çizelgeleme, bakım, kalıp takım, operasyonel kalite, stok yönetimi gibi tamamlayıcı modülleriyle tüm üretim kaynaklarınızı yönetebildiğiniz, ağırlıklı olarak makinalardan otomatik veri toplayarak en az veri girişiyle çalışabilen bir yazılımdır. ManageMind yazılımımız da Coral Reef ile entegre çalışarak işletmenizdeki tüm iş süreçlerinizi yönetmenizi, KPI olarak adlandırılan anahtar performans göstergelerinizi takip etmenizi sağlar. Böylelikle hem iş süreçlerinizin hem de çalışanlarınızın performanslarını anlık olarak izleyebilir, verimliliğinizi arttırmak için aldığınız önlemlerin sonuçlarını gözleyebilirsiniz. Esnek mimariyle oluşturulmuş bu ürünlerimizle başta malzeme ve enerji olmak üzere tüm sarfiyatlarınızı denetim altında tutarak ve kağıtsız ortamda iş süreçlerinizi yönetmenizi sağlayarak küresel iklim ve çevre sorunlarının çözümüne katkı sağlamaktan da gurur duyuyoruz. Farklı ERP sistemleriyle entegre çalışabilen Coral Reef ve ManageMind yazılımlarımızla işletmelerin Endüstri 4.0'a geçiş yolculuklarını hızlandırıyoruz.
İşletmelerin dijitalleşme süreçlerindeki bu yolculuklarında veriye ulaşmasını ve veriyi yönetmesini birbiriyle entegre çalışabilen Coral Reef ve ManageMind yazılımlarımızla sağlıyoruz. Hayal gücü yüksek, farklı vizyonlardaki yetenekli çalışanlarımızla müşterilerimizin ihtiyaçlarını doğru anlarken, gelecekteki ihtiyaçları için de yaptığımız Ar-Ge çalışmalarımızla müşterilerimize adım attığımız andan itibaren fark yaratmayı başarıyoruz. Biz farklı düşünen, yaratıcı ve tutkulu kişilerle çalışıyoruz. Çünkü bizim için mükemmeliyet bir seçenek değil, bir hedeftir. İletişim Yazılım olarak her yeni ilerleme karşısında zorluk oluşturan ve geçilmesi gereken engeli araştırma ve geliştirmeye dönüştürüyor, sürekli öğreniyoruz. Biz İletişim Yazılım olarak dünyadaki teknolojik değişimlerden ilham alarak çeyrek asırdır sürdürdüğümüz çalışmalarımızla, ürettiğimiz akıllı işletme çözümlerimizle dijital dönüşüm yolculuğunuzda güvenilir partneriniz olmaya devam ediyoruz.